Hepinize merhaba. Bugün sizlere mikrofon tanıtıyorum. Yani şu şöyle bir kutudan çıkıyor. Açayım. Şu mikrofon. İçinde kullanım kılavuzu çıktı ama Çince. Okuyamıyorum. Bir de şarj aleti çıktı şarjlı olduğu için. Öncelikle bunu açmayı gösteriyorum. Bakın şuraya bir 3 saniye falan basılı tutun. 1, 2, 3.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Evet, oldu. Bakın şu anda sesim buradan çıkıyor. Tabii bunun kalın ince sesi de var, onu da gösteriyorum. Bakın şuralar var. He, bu arada niye yankı yapmıyor diyorsanız şurada remix var, onu kıstım. Çoğalttım. Bakın şu anda yankılanıyor. Kısayım onu. Basıyorum ve ince oldu. Yine ince biraz. Şimdi biraz kalın. Bu da en kalın arkadaşlar. Bunu ben en çok seviyorum. Güzel. Bir de bu Bluetooth'a bağlanıyor. Onu da gösteriyorum hemen. Bunu kapatmayın tabi. Bakın. Şurada adı yazar. Şöyle. WS 858. Bakayım. Evet. Telefonu alıyorum. Bakın. Şu iPhone ayarlara girin. Açık tutun bunu bu arada. Bir dakika. Bir dakika.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ha, arkadaşlar arada böyle oluyor, ben de çözemedim. Bir dakika, bağlıyorum. Adını gösterdim zaten. O adından bakın. Bluetooth nerede? Bluetooth yazayım.
Bir dakika. Bluetooth'tan. Bakın. Şurada şöyle ışık gözükmüyor. Bir dakika, ekran parlaklığını kısayım. Şimdi biraz gözüküyor. Heh. Bakın göstermiştim. VS 858. Ona tıklıyorum.
The Bluetooth device is connected successfully.
Tamam. Şimdi Bluetooth'a bağladım. Ona bastım. YouTube'a giriyorum. Herhangi bir şarkı açacağım. Ne açsam, ne açsam. Bir dakika. Hemen açıyorum bir şarkı. Duyuyorsunuz, ses bundan çıkıyor. Bu kadar göstereceğim. Çünkü saat biraz geç oldu. Neyse arkadaşlar, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Bu arada Bluetooth'tayken ses bununla da açılıyor. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.